Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün tier list videosu ile karşınızdayım. Her sezon olduğu gibi bu sezonda çekiyorum. Ee, unuttum. Ee, Aslında unutmadım. Bir tık geç kaldım. Aslında stok video yüklemiştim kanala bir iki üç tane. Aynı gün içinde çekip yüklediğim. O yüzden aksadı diyelim günü. Yani normalde sezon geldiği sıra çekmeyi düşünüyordum. Peki tier listi neden hep sezonlarda sezonlarda çekiliyor diyecek olursanız, e, çünkü sezon geldiği zaman yeni bir sezon bazı hero'lar bufflanıyor, nerfleniyor, yeni hero'lar geliyor, oyunun düzeni değişiyor. Bazı haritalar bile, e, oyun modları bile bufflanıp nerflendiği oluyor. Yani bildiğiniz gibi bazen bazı sezon Deathmatch yirmi beşti, şu an yirmi. Ondan öncesinde yirmi idi. Kristal'de atıyorum bir yanında duruyor, canı doluyor. Eskiden dolmuyordu. Bunun gibi hep bir değişiklikler, hep bir düzenlemeler olduğu için tier list videosu çekiliyor. En üstte S tier var, S var, A var, B var, C var. En üstteki en iyisi. Onun bir altındaki iyi. Bunun gibi ilerliyor yani. Yukarıdan aşağıya doğru gidiyor olay. Güçlülük seviyesi. Onu şimdiden söyleyeyim. Ee, S Plus'a bence oyunda şu an arkadaşlar Zero Calvin'i ekleyebilirim. Çünkü gerçekten güçlü. Her yeni sezon P E S'in hero'su olduğu zaman hatırlarsınız, bak Caitlyn de geldiği sıra çok aşırı derecede O P'ydi ve güçlüydü. Zero Calvin de öyle. Ee, oynayıp edip veya karşınıza geldiğinde de o kartopunun vurduğu damage'ı, ne bileyim kartopunun kalkanlık seviyesini, ee, oyun yapmalar olabilir. Ultisi olabilir. Yani aşırı derecede güçlü ya. Ölmüyor, etmiyor, adam eritiyor. Hunter her sezonda olduğu gibi bence bu sezonda da çok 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 güçlü. Yani nerf yemesi bence çok bir şey ifade etmiyor. Hero daha hala muazzam derecede güçlü. Ben buraya Chemist'ı da ekleyebilirim. Hatta Chemist, Zero Calvin bunları alıp bir takım oluşturursanız aşırı derecede ee, oyun kazanırsınız. Yani kaybetmezsiniz. Biliyorsanız tabii oyunu. Chemist arkadan full canı basacak. Zero Calvin'i zaten tutamazlar. Arkaya hatta bunların arkasında da şey alın. E, sürekli hasar alın. Mark olabilir. Gloria olabilir. Bunun gibi bir şey alabilirsiniz. Belki Christina bile alabilirsiniz. Şu an bence Christina da aşırı derecede güçlü. E, S'e geçelim. Aleta. Aleta yani söylemeye gerek yok. Oyunda daha hala e, nadir hero'lardan bir tanesi. Çok fazla nerf yemeyip çok fazla bufflanmayıp aynı stabilizede kalıp ve gücünün devam ettiği hero'lardan bir tanesi. Her oyun modunda gidiyor. Clash olsun, defansı olsun, ee, deathmatch olsun, kristali olsun, hepsinde çok işe yarıyor. Her iki ultisinde kullanıldığı alanları çok farklı. Zaten kanalımda da bir sürü videosu da var mevcut.
Ee, şu reklamı da kapatalım. <clears throat> Bunun gibi. Yani çok söze gerek yok yani oynayanlar biliyordur. Şuraya Sindri'yi de ekleyebilirim. Sindri de gerçekten güçlü. Daha hala gücü devam ediyor. E, alıp oynayın, deneyin. Kristal olsun, Deathmatch olsun, Pilot Race olsun, ne bileyim. Ranked modları olsun. E, iki ultisi de çok iyi. Aslında ikinci ultisi daha iyi. Kalkan olayı beş bin canın bile varken seni sekiz bin cana kadar çıkarabiliyor. O da ekstradan tankın tanklaşmasını, hasarın daha fazla damage çıkarmasını, yani ölmeden bir üçlü ekibi öldürüp kazanabiliyorsunuz yani. Çok güçlü hero. Söze gerek yok. Osas nerf yemiyor. Buff da yemiyor. Çünkü hero zaten güçlü. Hero'nun e, bu zamana kadar hiç düştüğünü görmedim. E, tabii bazı hero'larla gidip hero'ları düşürebilirsiniz, edebilirsiniz, oynatamazsınız. Ama hero'nun bu sonuçta güçlülük seviyesi. E, bunu bir de kendime göre yapıyorum. Bu başkasına göre de daha farklı bir düzende de olabilir. Bendeki gibi de değildir. Başkası atıyorum Zero Calvin'i beğenmez. A'dır onun için. Ya bu kendi nacizane görüşüm oyunda şu anda. E, Caitlyn'i eklemek istiyorum. Caitlyn daha hala güçlü yani nerf yemişti ama bilmiyorum. Çok aşırı derecede O P yani. Alın oynayın. Var ise ya free'den oyun kazanırsınız. Deathmatch olsun, şey olsun. Önünüze bir tane atıyorum Jabali'yi ekleyin. Hatta şuraya Jabali'yi bile ekleyebilirim. Tankların arasında şu an e, ikinci en güçlü Jabali'dir. Daha ya Ford, güzelim Ford'u bitirdiler, öldürdüler. O yüzden onu A'ya veya B'ye ekleyebilirim. Onu o yüzden eklemiyorum. Hero'nun zaten kalkanı nerflemişlerdi Ford'un. Hasarını da nerflediklerden, nerfledikten sonra en son Hero knockout. Hero kullanılmaz oldu. Üzülüyorum bir tık ama sağlık olsun. Ee, şu bölmeye bence Gloria da eklenebilir şu an. Gerçekten güçlü. Ee, iki ultisi de, ilk ikinci ultisi zaten takımı bufflayabiliyor. İlk ultisi atıp kill aldırabiliyor size. Hasar çıkarttırabiliyor, tankları eritebiliyor. Hero sürekli hasarlarda bence kullanılması gereken bir hero Caitlyn gibi. Bence deneyin yani, oynayın edin. Abi Christina şu an e, ikinci ultisiyle birlikte aşırı derecede her oyunda denk geliyor bana. Ya ben bile oynuyorum. Yalan yok bu arada. Şu an yedi yüz sekiz yüz kupayı bile belki kasmışımdır Hero'yu.
Bilmiyorum, eskiden çok laf ediyordum oynayanlara edenlere ama bence oynanır abi, alın bir deneyin. Iris'i e, ekleyebilirim. Takım bufflamada etmede. Yani bir zamanlar bakın şuradaydı, buralara geldi. Chemist yerini aldı. Chemist'in hasarının, e, ultisinin ve pasifinin özelliği daha fazla baskınlık yaptı destek kahramanlığı olarak göz önünde bulundurursak. Gerçekten de öyle. Hualing'e ekleyebilirim. Hualing de hala güçlü. Ya tabii şu hitbox meselesini nerfledikten sonra bir tık Hero'nun gücünü düşmüş gibi oldu ama şu an oynayabilen adam oynuyor. Oynayamayan adam zaten kaybediyor. Judex yani ya S ya A hep bu arada gidip geliyor. Aslında Hero'yu ikinci bir ulti getirip e, farklı farklı bir ulti getirirlerse bence Hero'yu bufflanır, bufflatır bu olay. Düşünebilirler bu durumu. Ben bu arada e, S Plus'a Shell'i eklemek istiyorum. Shell e, on level Shell can yakıyor. Yani tek başına girip kill alıp ölmeden canını fullleyip bir şekilde çıkabiliyor aradan. Hero'yu bence onlayabilirsiniz. Yani on level olmasında bir sıkıntı yok. Skadi'cim canı yükseldiydi. Buff yemişti ama o buff bence oyunda çok fazla tutamadı Hero'yu. E, kafa hasarında Hero'nun bir tık şey oluyor. Ekstra damage çıkarıyor. Onun haricinde Hero e, çok fazla tercih de edilmiyor, alınmıyor da. Ama güçlü bir hero. Yani oynayabilen bir adam, kafaya vurabilen bir adam alıp bu hero'yla çok güzel şeyler çıkarabilir. Sonuçta on levelde ekstra hasar verme gibi bir özelliği vardı sanırsam. Denenebilir ya. Benim on level olmadığı için çok bir aşırı derecede bilgim yok. Karşıya da fazla bir Skadi gelen olmuyor. Ama güçlü hero. Oynayabilen bir adam için güçlü. E, Labula'yı ekleyebiliriz. Labula yani hero istemsiz derecede vuruyor ya. Bu kalkan çekme olayı olsun ne bileyim. İkinci ultisi, üçlü dörtlü, küçük koridorlarda adamları yakaladığı sıra o adamlar zaten beş saniyeliğine can veriyor. iki bin üç bin cana düşüyorlar. Böyle küçük küçük e, minion olarak dolanıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Adamlar ölüyor. O yüzden alın oynayın. Hero güçlü. E, Fort'u hmm, eklemem herhalde ya. Ford bilmiyorum ya. Mm-mm. Marka ekleyebilirim.
Mark da güçlü. Yani bir mermiyi oturtturduğunuzda adamın üstüne çok güzel hasar çıkarabiliyor. İlk ultisinde adamın yerlerini görüyorsunuz. O bence çok bir avantajı yok. Öyle aşırı O P bir şey değil ama ikinci ultisinde haritayı kapatma olayı gerek sizin gerek takım arkadaşlarınızın çok işine yarıyor. Denenebilir, oynanabilir. B kategorisine geçecek olursak Diggie. Diggie daha hala ee, Legendary olarak ben görmüyorum Hero'yu. Çünkü ee, Hero'nun yakında pompalı olayı var. Bir tek bir orta mesafe falan da da vuramıyor. Ee, onun haricinde şeyde de vuramıyor. Uzak mesafeyi hiç vuramıyor. Bu yüzden Hero hep B'ydi. Bence B'de de kalacak gibi. Şu Hero'yu yükseltmeleri lazım. Anca öyle. Ya'yı ekleyebilirim. Ya'ya gerçekten üzülüyorum. Değeri görülmeyen hero'lardan bir tanesi. Hero'nun e, dokuz mermisini bence on iki yapabilirler. E, bu hero'yu aşırı derecede güçlendirir. S Plus'a bile çıkarabilir. Hero'nun bence mermi sıkıntısı var. Onun haricinde e, beş bin altı yüzlük canı olan bir adama dokuz mermi atıp e, Q pasifinizle vurduğunuz zaman öldürebiliyorsunuz. Bir tane mermi kaçırırsanız öldüremiyorsunuz. Karşınızdaki adam atıyorum <clears throat> Judex olabilir, Skadi olabilir. Bunun gibi şampiyonlar ise zaten e, iki mermide sizi bayıltıyor. Çok e, tercih edilmiyor. Bu ikisi zaten flanker. Bunları çok kullanılmıyor, edilmiyor. Üzücü bir durum. Ruby'yi ekleyebilirim buraya. Ruby güçlü bir hero ama e, ultisi çok aşırı derecede geç geliyor. E, bir de kartları çok düşük bir damage'e sahip. Bence oyundaki en az hasar e, bu hero'nun kartlarındadır. Bundan daha az hasar veren bir şey yok. Ya sadece ultisi hasar veriyor. Ultisinin de gelmesi var. Bir de kalkanı çok iyi Q skill'indeki. Bir tek o avantajları var. Onları da karşıda e, sürekli saldırı yapan hero'lar varsa zaten iki saniyede yıkıyor. Çok da bir şey yaramıyor onun kalkanı. Ee, Vincent. Ee, Hero'dan çok umutluydum, ümitliydim. Ama Hero beklentiyi karşılamadı. Kendi görüşüm. Çok yukarıdaki lig, e, liglerdeki arkadaşlar alıp hiçbir şey yapamıyor. Niye? Hero'nun canı düşük. Ee, Hero'nun tek atma olayı var. Evet çok iyi ama millet biliyor ya e, kendi takım arkadaşını. Yani direkt sıkıyorlar. O yüzden çok bir şeye yaramıyor şu an. Ama bence de mutluyum. Tek atan bir hero'nun bu seviyelerde olması beni mutlu ediyor. Yoksa abi öldük bittik biz. Bizim şeyimiz kalmaz. Olayımız kalmaz. Abi Johnny Jet'i de buraya ekleyebilirim.
Çok verim alamıyor Hero ya. Hero hep bence bu aralarda dolanıyor gidiyor. Ya A ya E, B. Çok bunun ben yukarıya çıktığını görmedim. Çıkmaz da zaten. Hero tercih de çok fazla edilmiyor. Çok aşırı derecede oynayıp bir fark yaratan oyuncusu da yok. O yüzden onu oraya ekleyebilirim. <clears throat> Şuraya Victor'u ekleyebilirim. Victor'un abi tank ama e, kalkanı yok. E, tanklayacak bir olayı yok. Adamın dibine girip hasar vermesi gerekiyor. Onu da rakip izin vermiyor. O yüzden tercih edilmiyor. Kazama'yı ekleyebilirim. Kazama zaten yazık garibim. Hep bu seviyelerde hiç ben Kazama'nın e, üst, lig, üst seviyelerde oynandığını ettiğini görmedim. O yüzden e, bir tek Ford kaldı sanırsam. Ford'u da şuraya ekleyeyim. E, Hero'nun zaten yediği nerf'leri biliyorsunuz, demeye gerek yok. Anlatmıştım zaten. Bence şu anki e, tier list böyle. Kendi düşüncem bu bu arada. E, bazılarının farklı olabilir. Bazı yerleri değişik olabilir. Ama şu an oyundaki en güçlü hero'ların düzeni bence bu şekilde gidiyor. E, yararlı bulup videoyu e, hoşunuza giderse videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. E, daha çok T üç videosu istiyorsanız da kanalıma göz gezdirebilirsiniz. İstediğiniz e, video içerikleri varsa yorumda da belli edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.